Arkadaşlar 321. videomuzda yeni bir konuya başlayacağız. İngilizce'de nasıl zarf yapıyoruz bunu göreceğiz. Öncelikle kısa bir gramer hatırlaması yapalım Türkçeden. Zarf neydi arkadaşlar? Arkadaşlar şu ana kadar yani 120, 320, 319, 318 sıfatları gördük. Yani sıfatlar neydi arkadaşlar? Bir ismi niteleyen şeyler, doğru mu? Örneğin pahalı araba. Bakın burada nitelediğimiz şey araba, doğru mu? Bir isim. Örneğin bir evi, bir insanı, bir arabayı nitelerken sıfat kullanacağız. Ama eğer ki bir fiili tarif ediyorsak, yani bir eylemin yapılışını tarif ediyorsak bu durumda arkadaşlar zarf kullanıyoruz. Örneğin yavaş araba diyoruz, doğru mu? Ya da hızlı araba diyoruz. Bu durumda sıfat kullanıyoruz çünkü arabayı tarif ediyoruz. Ama bir eylemi tarif etsek arkadaşlar, örneğin arabayı yavaşça sildi ya da arabayı çabucak sildi. Bakın burada çabucak ya da yavaşça ifadeleri bir fiili nitelendiriyor. Yani silmek fiilini. Örneğin mesela yemek yaparken soğanları ince ince doğra ya da soğanları çabucak doğra kararmasınlar. Bakın çabucak doğra diyoruz. Burada doğramak eylemini tarif eden bir şey kullanıyoruz. Yani zarf kullanıyoruz. Sıfat kullanmıyoruz. Ama büyük soğan dersek, büyük bir tane soğan kes dersek bu durumda büyük ifadesi soğanı nitelendiriyor. Yani ismi tanımladığı için sıfat olarak kullanıyor. İşte sıfat ve zarf arasında büyük bir fark var arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda da bu farkları ikili örnekler üzerinden kullanacağız. Bunu çok net görebilmeniz için bu tarz bir metot izliyorum ve çok çok etkili bir metot. Aynı kelimeyi bir sıfat olarak kullanacağız. Biz de zarf olarak kullanacağız. Şimdi karşılaştırmalardan başlayalım. Sıfat ve zarf farkı neymiş bunu göreceğiz. Ve İngilizce'de nasıl zarf yapılıyormuş bunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi LY eki. Bir sıfatın sonuna LY eki getirirsek onu zarfa çevirmiş oluyoruz. Yani fiille birlikte kullanılır hale getiriyormuşuz. İlk ikili karşılaştırmamızla başlayalım. How much is your annual revenue? Senin yıllık gelirin ne kadar? <clears throat> Bakın arkadaşlar, annual ifadesi yıllık demek. Örneğin yıllık kazanç, yıllık gelir, yıllık vergi. Bu bir sıfat. Çünkü neden? Revenue bir isim. İsmi tarif ediyoruz, doğru mu? Yıllık büyüme, yıllık küçülme, yıllık vergi. Hepsinde isim kullanıyorum. Annual bir sıfat. Ama bakın aşağıda arkadaşlar yeni bir cümle yazdım ama burada annual yazamadım. Annually diye bunu ly ekini getirerek zarfa çevirdim. Neden?
I earn around $50,000 annually. Yıllık olarak ya da yıllık 50 bin dolar civarında kazanıyorum. Bakın arkadaşlar, burada annual ifadesi yıllık olarak kazanıyorum. İşte LY eki aslında olarak. Türkçe'de ne diyoruz? Bunu farklı şekillerde yapıyoruz Türkçe'de. Mesela olarak ekiyle yapabiliyoruz ya da CC ekiyle. Örneğin yavaşça, hızlıca, çabukça şeklinde CC eki de gelebiliyor ya da olarak şeklinde de kullanabiliyoruz. Bakın burada annual ifadesi earn fiilini anlatıyor. Yani kazanmak. Nasıl kazanmak? Yıllık olarak kazanmak. Earn fiili bir fiil olduğu için onunla birlikte sıfat kullanamam. Zarf kullanmam lazım. İşte sebep bu arkadaşlar. Örneğin yavaşça yere bırak. Bakın yere bırakma fiilini tarif ettiğim için yavaşça bırak diyorum. Bakın CC eki getiriyorum Türkçe'de. İngilizce'de de LY eki geliyor. Tek fark bu. I earn around $50,000 annually. Yıllık olarak yaklaşık 50 bin dolar kazanırım. Ama yıllık gelir derken annual revenue demem lazım. Çünkü isimle kullanıyorum. Bakın <clears throat> ikinci karşılaştırmada da aynı şeyi yapıyoruz. Equal kelimesini hem sıfat olarak hem de zarf olarak kullanacağız. Bakalım bu nasıl olmuş. All the steaks we serve, bizim yani pişirdiğimiz ya da hizmet ettiğimiz, sunduğumuz. <clears throat> Bunu bir restoran düşünün arkadaşlar. Serve ifadesi hani menüye koyduğumuz ya da insanlara sunduğumuz <clears throat> tüm biftekler, steak yani biftek are dırdır of equal weight. Eşit ağırlıktadır. Bakın arkadaşlar, equal weight. Eşit ağırlık demek. Eşit ağırlık. Nasıl ağırlık? Eşit ağırlık. Burada ağırlık ifadesini tanımlayan bir sıfat olarak kullandım. Equal weight. Ama bir alttakinde bakın equally diye kullandım. Neden? Çünkü bir fiille kullandım. Hemen bakalım. Both sides of the steak must be cooked equally. Bifteğin iki tarafı, her iki tarafı. Both ifadesini öğrenmiştik hatırlıyorsanız. Both sides of the steak. Bifteğin her iki tarafı must be cooked, pişirilmeli. Ama nasıl pişirilmeli? Equally, eşit olarak ya da eşit pişirilmeli. Yukarıda eşit ağırlık derken equal weight dedim ama aşağıda equally demem lazım. Neden? Çünkü cook bir fiil, doğru mu? Eşit olarak pişirilmeli. Burada eşit ifadesini bir fiille kullandığım için zarf olarak kullanmak zorundayım.
Eşit olarak mücadele etmek derken zarf kullanmam lazım ama eşit şartlar derken sıfat kullanmam lazım. Çünkü birinde isimle kullanıyorum. Eşit şartlar. Şart bir isim. Ama eşit şekilde mücadele etmek derken mücadele etmek fiiliyle kullandığım için o yüzden zarf olarak kullanmam gerekiyor. Mesele bu kadar basit arkadaşlar. Bakın bir sonraki örneğe bakalım. Frank ifadesi samimi demek. Let me ask you a frank question. Sana samimi bir soru sorayım. İzin ver de sana samimi bir soru sorayım. Bakın arkadaşlar, samimi soru. Soru ifadesini nitelendiriyorum. Soru isim olduğu için frank sıfat olarak kullandım. Ama bir alttaki cümlede you can talk to me frankly. Benimle samimi şekilde konuşabilirsin. Bakın arkadaşlar, talk bir fiil, doğru mu? Konuşabilirsin. Nasıl konuşabilirsin? Frankly, yani samimi şekilde, samimi olarak. Bakın biz Türkçe'de olarak ya da şekilde gibi kelimeler ekleyerek zarf yapıyoruz. Frank question, samimi bir soru sorayım. Benimle samimi şekilde konuşabilirsin. Frankly. Birinde isme geldiği için sıfat. Frank question. Diğerinde ise arkadaşlar fiili nitelendirdiği için talk frankly. Burada da zarf yaptım. I'm your best friend. Ben senin en iyi arkadaşınım. Benimle samimi şekilde konuşabilirsin. Devam ediyorum. Gentle fiilini, gentle sıfatını kullanacağız şimdi arkadaşlar. Birincisinde sıfat olarak kullandık. Neden? Çünkü bakın neyi nitelendiriyor? Voice, ses. She has a gentle and peaceful voice. Böyle kibar ve sakin, huzur dolu bir sesi var. Listening to her speaking is like music. Onun konuştuğunu dinlemek müzik gibi. Bakın burada kişinin sesini anlatıyorum. Gentle voice. Yani kibar, naif bir ses. Ama altta ise bakın gently dedim. Neden? Çünkü bir fiille kullandım. Gently peel the boiled tomatoes. Haşlanmış domatesleri kibarca, yavaşça, nazikçe soy. Bakın gently peel, nazikçe soy. Yavaşça, kibarca soy. Burada peel bir fiil olduğu için arkadaşlar soymak fiiliyle kullandığım için zarf kullandım. Otherwise, yoksa you will smash them. Onları ezersin. Haşlanmış domatesleri nazikçe soy, yoksa onları ezersin. Bakın nazikçe soymaktan bahsettiğimiz için bir fiille kullandığımız için zarf. Ama gentle voice derken ses bir isim, ismi nitelendirdiğim için gentle voice diyorum. Yani naif ya da nazik ses şeklinde. Son olarak slow ifadesini göreceğiz arkadaşlar. Burada birinci cümlede to'yu renklendirmişim yanlışlıkla. Slow ifadesinin renkli olması lazım. Slow yani yavaş demek.
This old cop is too slow. Bu yaşlı polis çok yavaş. To catch criminals. Yani suçluları yakalamak için çok yavaş. Bakın burada yavaş olan kim? Polis. Polisi tanımlıyorum. Yaşlı polisi tarif ediyorum. Slow, yavaş, yavaş kişi, yavaş adam, yavaş öğrenci, yavaş öğretmen, yaşlı öğretmen. Bakın hep öğretmeni, öğrenciyi, kişiyi, polisi tarif ediyorum. Ama aşağıda ise slowly dedim. Neden? Drop your gun, silahını yere bırak ve turn around slowly. Yavaşça arkanı dön. Turn around dönmek demek arkadaşlar. Yani arkanı dön, bulunduğun yerde dön şeklinde. Ama nasıl dönmesini istiyorum? Slowly, yavaşça. Çünkü dönmek bir fiil olduğu için turn slow diyemem. Turn slowly demem lazım. Burada zarf kullandım. Slow man, yavaş adam. Turn slowly, yavaşça dön. Kuş bakışı baktığımızda yıllık, yıllık olarak, eşit, eşit olarak, samimi, samimi olarak, nazik, nazikçe, yavaş, yavaşça. Biz bu şekilde arkadaşlar sıfatları zarfa çeviriyoruz. Sıfat zarf ayrımı önemli. Günlük hayatta konuşurken zarfa çevirmeyip sıfat olarak kullansanız sizi anlarlar ama doğrusunu bilmek açısından olması gereken bu ve sınavlarda da işimize yarayabilir.